Merhabalar, bir vlogla yine karşınızdayız. Herkesin ömrü A V M'lerde, kıyafet bakarken, çocuk kıyafetleri alırken falan geçer. Bizim de ömrümüz nerede geçiyor? Tabii ki pet shop'larda. <laughs> Bugün Mia'yı aldık ve Mia, ben, babası beraber Çayırova'da bir tane pet shop'a gideceğiz. Orada çok güzel balıklar varmış ve eksik olan aksesuarlarımızı da oradan alabilirmişiz. Babası öyle dedi. Gidiyoruz ama Mia'nın sıfat eşkaline bakar mısınız? Cam yatağı almışız. Diğer, e, diğer taşıma kabını almışız. Ondan sonra çantasını almışız ama Mia yine de bize suratlı. Şu anda güzelce giriyoruz. Öyle bir heyecanlıyım, öyle bir heyecanlıyım ki Mia'nın da bu durumdan mutlu olmasını bekliyorum. Ama Mia gerçekten bugün yine bizim pet shop gezimizi tabii ki bize haram etti. <laughs> Çünkü orada bir tane köpek vardı. O köpeğin kokasından rahatsız mı oldu, ne olduysa artık söylendi, söylendi, söylendi. En sonunda babasına dedim ki ya dur istersen sen e, git arabaya, ben alışverişin ödemesini yapayım geleyim. Tamam dedi, geldik biz böyle arabada Mia'yı hemen çıkardım. Bir özlemiş beni, bir özlemiş, sanki dersiniz kırk yıldır ayrıyız. Hayır, çantanın <laughs> içerisindeydi. Herkese kıhlamaktan çok yoruldu. Hemen eve geldik. Hemen eve gelirken tabii ki orada Mia'yı seven bir abisi vardı. Onunla konuştuk. Sonra merdivenlerden böyle çıktık. Güzelce eve gelip güzelce balıkları yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu çok önemli. Mia'yı hemen aldık, eve geldik. Şöyle Mia'yı çıkaralım da aldıklarımızı güzelce yerleştirelim. Balıklarımızı yerleştirelim. Hem sizler de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şimdi geldik, Mia'yı çıkardık. Sonrasında balığı getirdik ve içerisine koyduk. Isısı alışsın diye bekliyoruz. O sırada almış olduğum oyuncakları da yıkamak istedim. Onları da şöyle yıkayayım da hazırlayayım, hemen kafese koyayım dedim. He, biz bu arada bir de motor aldık. Motorumuz küçükmüş arkadaşlar bizim akvaryuma göre. Motorumuzu da şöyle güzelce değiştirelim dedik ve motoru değiştirdik. Bence de bu güzel oldu. Öyle hissediyorum gerçekten. Motoru değiştirdikten sonra hemen fişini de taktık. Oh, efil efil ne güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. <laughs> Ve art diğer işlemlere başlayabiliriz. Mia da burada bekliyor. Çiçeği koyduk. Ya bu çiçeği aldığım o kadar mutlu olmuştum ki anlatamam size. Yeşil olduğu için sanırım, biliyorsunuz ben aşırı derecede bitki düşkünüyüm. Ama bu akvaryuma bu tabii ki kocaman oldu. Mecburen bunu burada kullanamayacağım. Çıkarmak zorunda kaldım. Biraz sonra göreceksiniz zaten çıkardığımı. Yeni aldığımız balıkları da nasıl koydum? Böyle getirdim. Önce bunu da ben pet shopçudan öğrendim. Ben böyle bilmiyordum. Koydum balıkları içerisine. Sonrasında üzerine iki fincan su koydum. Ama tabii ki önce akvaryumun ısısına alıştı yarım saat. Şimdi onu yapalım. iki fincan da su koyuyoruz ve akvaryum suyundan koyuyoruz üzerine. Bir, iki. Böyle on dakika bekletip on dakika sonra da aldık, bir bir içine koyduk. Öyle olması gerekiyormuş. Ben gerçekten bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Bunu da açıkçası öğrenmiş oldum. Ve bugünkü vlogumuz burada biter. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi kocaman kocaman öptük. İzledikten sonra beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.